Evet, bir kez daha merhaba. Bugün pazartesi, günlerden yeni bir hafta başlıyor, dokuz Kasım. Fakat aslında bu hafta dün gece başladı. Dün akşam on yedi, on dokuzda Hazine ve Maliye, Maliye Bakanı, aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın istifa haberiyle bir anda gündem değişti. İstifa gerçi bir sosyal medyadan ama hep herkesin beklediği gibi Twitter'dan değil, bakanın Instagram hesabından yapıldı. İlginç, ilginç olan şu, aradan geçen neredeyse on, on iki, yedi, on, şu anda kaç, on iki, yaklaşık on yedi saat içinde neredeyse hiçbir yalanlama yok. Hala açıklama, yani istifa açıklaması sosyal medya hesabında duruyor, bakın Instagram hesabında. Fakat ilginç tabii, ilginç olan birkaç nokta var. Bir tanesi medya üzerine. Şimdi Türkiye'de artık şunu kabul edelim ki ana akım medya dediğimiz bir şey artık yok. Hani ana akım diye sayabileceğiniz hangisi var? C N N Türk, Habertürk, N T V vesaire. Bakıyorsunuz aradan geçen on beş on altı saate rağmen istifa ile ilgili hiçbir haber, hiçbir son dakika bu kanallarda verilmedi. Hatta dün gece ben paylaşmıştım. Bu otuz şeyde hani bir Uçan Kuş diye böyle bir magazin programı var. Uçan Kuş T V'de bile istifa haberi son dakika olarak yer alırken ilk bilen siz olun sloganıyla, mottosuyla şey yapan C N N Türk, hala bu istifadan hiçbir haber yok. N T V'den hiçbir haber yok. Yani insan, hani ben kendi kişisel şeyimle, kişisel tarihimle baktığım zaman hani bu televizyonlara pek çok kez konuk oldum. Hani C N N Türk, N T V, Habertürk. Yani insan tabii bu kanalların düştüğü durumlara çok çok üzülüyor. Birincisi bu. Ama diğer taraftan bu ana akım, tırnak için ana akım medya yok ama dediğimiz gibi Uçan Kuş T V dahi olmak üzere, yani bir magazin programı televizyon olmasına rağmen o bile son dakika verirken gerçekten habercilik ve yorum anlayışıyla baktığımız zaman Halk T V, Tele bir, ondan sonra K R T T V, yani bu artık tırnak içinde eleştirel diyen dediğimiz muhalif diye adlandırılan, ki bunlar sadece habercilik ve gazetecilik yapıyorlar bu açıdan. Onlar da bu haber hem son dakika verildi hem de bunun anlamı üzerine epeyce tartışıldı programlarda, akşam programlarında. Fakat dediğimiz gibi bu büyük kanallarda bu haber hala görülebilmiş değil. Birinci, hani bu istifanın medya tarafı bu. İkincisi tabii bu istifayı bir süreç olarak okumak lazım. O süreçte nasıl? Birincisi, cuma sabahı uyandığımızda, cuma sabahı uyandığımızda Pardon, cumartesi sabahı uyandığımızda bir büyük değişiklikle uyandık. O da Merkez Bankası Başkanı görevden alındı ve onun yerine eski Maliye Bakanı, ak Parti döneminde Maliye Bakanlığı yapmış Naci Ağbal, Merkez Bankası Başkanı olarak atandı. Şimdi Naci Ağbal ile Berat Albayrak'ın da iyi anlaşamadıkları aslında biliniyor. Çünkü Naci Ağbal'ın geçmişten beri bu yeni hükümet sistemiyle birleştirilen Maliye ve Hazine Bakanlıklarının ayrılmasını savunan biri ki bu sabah yaptığı ilk açıklamada da para piyasaları konusunda, yani ekonominin gerektirdiği adımların atılacağını söyledi. Bu aslında bu adımlar ne diye baktığımız zaman ilk etapta faiz. Yani Merkez Bankası'nın faiz arttırımı. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şöyle bir şeyi var, tezi var. E, faiz bütün kötülüklerin anasıdır. Faiz düşerse enflasyon düşer, faiz düşerse döviz fiyatları düşer vesaire ama onun aslında öyle olmadığını e, bence kendisi de biliyordu. Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan da biliyor bence. Ama şu anda belli ki yeni e, bakan, yani şey Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal da bunun farkında ve piyasanın gerektirdiği, politikasının gerektirdiği adımların atılacağını, politikaların izleyeceğini söylendi. İstifanın bir gerekçesi de bana kalırsa herhalde bu. Yani çünkü ama ikinci bir noktada şunu söyleyelim. Sonuçta bu yeni hükümet sistemiyle aslında bakanlar tek tek var, bak kurumlar var, yardımcıları var. Ama aslında son tahlilde bütün karar verici Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bakın yani dün işte biraz önce bahsettiğimiz büyük televizyon kanallarının bile bu haberi girememesinin nedeni acaba gelecek tepki ne olur endişesi. Yani şu anda bu kanalları yöneten genel yayın yönetmenleri, haber müdürleri vesaire, yani hepsi e, özel olarak, tekil olarak iyi insanlar olabilirler ama gazetecilik mesleği açısından baktığımız zaman gerçekten çok kötü bir sınav veriyorlar bu geçen on beş on yedi saat içinde. E ama bunun bir nedeni de işte her şeyin tek bir kişinin inisiyatifinde olması. Yani herkes acaba o ne düşünür, acaba o ne der, acaba o nasıl yapardı gibi bir düşünce bu haberlerin gerilmesinde bir engel oluyor. Tabii bunun bir yansıması da hani Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik koşulların, ekonomik e, durumun iyileşmesi tek bir kişinin, yani bakanın istifasına bağlı değil. Sonuçta o bakanın da aldığı pek çok tasarruflar, pek çok kararlar aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın inisiyatifiyle, bilgisiyle, onayıyla oluyor şeyler. Yani bak bakmayın hani sabah e, Merkez Bankası Başkanı açıklama yaptı, bu bakanın istifası düştü. Hani dolar fiyatı bir anda baktık sekiz elli ikiden, sekiz elli birden şu anda sekiz yirmi beşlere, yirmi yedilere yükselmiş. Ama bizim aldığımız bilgilere göre çok ciddi bir fon çıkışı var Türkiye'den ve dövizin ve, ve şeylerin bu önümüzdeki belki bu akşamdan itibaren yeniden yükseliş eğilimine girmesi bekleniyor. Ki bunu hep söylüyoruz. Bu Merkez Bankası en son iki yüz baz puan arttırıldığında da biliyorsunuz o zaman yedi yetmişlerdeydi. Bir anda yedi elliye geldi dolar. Sonra bir baktık yükselişi devam etti. Nihayet işte sekiz yirmilerden sekiz otuzlardan bahsediyoruz. Dolar fiyatı için hani euro ve sterlin zaten onlar hani biri onu geçmiş, biri on biri geçmiş. Hani şöyle bir espri dönüyor ya. Şey sekiz lira oldu, şeyin şeyi dokuz lira oldu, şeyin şeyi şeyi on, on lira oldu şeklinde. Hani bu dolar, euro ve sterlin için yapılan şeyler. Dolayısıyla da Türkiye'nin ekonomisinin düzelmesi de bir tek bakanın istifasıyla böyle iyileşecek gibi değil. Dediğimiz gibi dövizdeki düşüş bence hani çok konjonktürel. Belki arkada hani kim alıyor kim satıyor meselelerinde biraz baktığımız zaman orada da nelerin dönmüş olabileceğini de aslında birazcık kestirebiliyoruz. İkinci bir belki bu istifanın bir başka şey boyutu da şu. Gerçekten biliyorsunuz hükümet içinde iki tane güçlü siyasi aktör görünüyor. Aslında bir tane güçlü siyasi aktör var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sonra o da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Süleyman Soylu bu arada hani bir koronavirüs testi pozitif çıktığı için şu anda şey gözlem altında ya da kendini izole etmiş durumda. Kendisi hani bir etkili bir siyasi figür, yani yapılan araştırmalarda da ak Parti içinde Erdoğan'dan sonra en güçlü siyasi kişilik olarak öne çıkıyor ve Berat Albayrak'la biliyorsunuz böyle bir sürekli bir güç savaşımları var. Aslında bu güç savaşımlarından biliyorsunuz istifa, bu koronavirüsün ilk çıktığı zamanlarda istifa etti ve onun için bir sosyal medyada kampanya başlatıldı ve istifadan geri döndü Süleyman Soylu. Şimdi benzer bir şey Berat Albayrak için çok fazla olmadı. Yani ona yakın olanlar, hatta bugün RTÜK Başkanı bile yani ilginç bir biçimde böyle ona sahip çıktı, yardımcıları vesaire, grup başkan vekili falan, ama belli ki bu konuda ikna edilmeye çalışan, yani istifasının kabul edilmemesi için ikna edilmeye çalışan bu kez Berat Albayrak değil, bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan. Eğer bu istifa gerçekleşirse bu siyasi savaşta ya da bu siyasi mücadelede Soylu parti içinde biraz daha güçlenmiş olacak. Ama ikincisi bu Bu istifanın bir başka boyutu da şu: geçtiğimiz ay, tabii Kasım, Ekim'in ortasında böyle bir kulis haber aldık ve onu da sosyal medyadan paylaşmıştık. Uzun süredir beklenen bir kabine değişikliği vardı ve bu kabine değişikliğinde de beş bakanın görevden alınacağı söylendi ya da o yönde bir kulis vardı. Onlardan birisi de Ekonomi Bakanı'ydı. Onun dışında Çevre Şehircilik, Milli Eğitim Bakanlığı, Aile ve Sosyal işte yardımlarla ilgili bakan, ondan sonra dört bir bakanlık daha vardı. Böyle bir beş bakanın değişmesi söz konusuydu. Belki bu istifa süreci bu diğer bakanların da görevden alınmasıyla sonuçlanabilecek bir süreci de tetikleyebilir. Bana öyle geliyor ki, e, tabii bu istifa ile ilgili bir şey daha hemen söyleyelim ki, o da biliyorsunuz bu e, siyasi iktidar çevresinde ya da medyada bu Pelikan e, diye bilinen bir grup var. E, o gruptaki bazı isimlerin dün gece bu istifanın at, ardından attığı e, sosyal medya mesajlarına baktığımız zaman onların da Berat Albayrak'a yönelik hem kişi, kendisine yönelik bir e, destek ve hayranlık şeyi var. Bir de bu istifadan döndürme çabaları var. Ki de bugün gündüz bir haber geçti ama henüz teyit edilebilmiş değil. En azından ben edemedim. İstanbul İl Başkanı'nın da görevden alındığı söyleniyor ki kendisi de bu e, gruba çok çok yakın. Eğer hani bunları da böyle bir arada düşündüğümüz zaman Berat Albayrak'ın istifası, onun kardeşinin işte bu bir büyük medya grubunun başında olması, o medya grubunun içindekilerin işte bu Pelikan grubuyla olan yakınlıkları ve sosyal medya mesajlarını falan düşünürseniz orada da gerçekten bir başka bir parti içi mücadelenin, parti içi güç dengelerinin böyle yerlerin, taşların yerinden oynadığı bir durum söz konusu olabilir gibi geliyor bana. Dolayısıyla da bu istifayı böyle bir bütün olarak değerlendirdiğimiz zaman açıkçası öyle geliyor ki siyasi iktidar, yani AK Parti, evet, İletişim Bakanlığı'nın birazdan açıklama yapacağı haberi geçti şu anda son dakikada. Fahrettin Altun'un herhalde bu istifanın akıbetiyle ilgili. Belki hani sürpriz bir biçimde bu yayının yayına girdiği saatte istifadan geri çekilmiş de olabilir. Yani ikna edilmiş de olabilir ya da Cumhurbaşkanı ikna edilmiş olabilir ama sonuç ne olursa olsun, evet, biraz önce tam orada kalmıştık. Siyasi iktidar artık bu anketlere yansıyan ve neredeyse uzun süredir böyle yüzde otuzun da takılmış olan siyasi iktidarı destek şeyi biliyorsunuz en son Metropol'ün yaptığı araştırmada yirmi sekiz nokta yediye kadar düşmüştü. Bu kararsızlar ve tepki oyları dağıtılmadan önce siyasi iktidar belli ki artık bu anketlerden bir sonuç çıkarıyor ve artık bazı şeyleri değiştirmek istiyor. Yani bu oylardaki düşüşü durdurmak için bazı özellikle ekonomi alanında bazı adımların atması gerektiğinin farkında, bazı kararları almak gerektiğinin farkında ve dahası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu geç, önceki haftalarda Güneydoğu Anadolu'da, işte Van'da, Silopi'de, en son dün Kocaeli'de böyle katıldığı partisinin, Cumhurbaşkanı ama partisinin kongrelerinde yaptığı konuşmalarda böyle bir erken seçim havası çok açık açık seziliyor. E, nitekim bu Biden'ın seçilmesi, biliyorsunuz en son yayını Amerika tişörtüyle yapmıştık. United States of America, Washington'dan aldığımız bir sweatle yapmıştık. Biden'ın kazanması gerçekten siyasi iktidar içinde bir zor bir dönemi. Sadece siyasi iktidar için değil, Türkiye için de zor bir dönemi başlatıyor. Bence bu dönemde bu yeni başlangıç da bu erken seçimi ya da seçimi hızlandırabilir diye düşünüyorum. Ben son küçük bir not şunu ekleyerek bitireyim. Biliyorsunuz Devlet Bahçeli bundan bir ya da iki ay önce yaptığı bir açıklamada Berat Albayrak'ı çok sahiplenmiş ve onun yaptığı işleri çok başarılı bulduğunu açıklamıştı. Bugünkü olası istifa hakkında bakalım bu küçük ortak, yani M H P siyaseten ortak değil ama ideolojik olarak ortak devletin yönetimine ne düşünüyor onu da çok çok merak ediyoruz ama şu şöyle bitirelim bu yayını. Bence bu istifanın birkaç tane yansıması var ama en önemli yansımalarından biri sanıyorum siyasi iktidar bu kamuoyunda düşen oyları yeniden yukarı çıkartmak istiyor. Onun için bazı adımlar atacak. Bu istifa da onun bir başlangıcı olabilir. Mali Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi gibi. İkincisi Amerika seçimleri erken seçimi biraz daha zorluyor ve bence Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu ilk kongrelerinde yaptığı konuşmalar böyle biraz erken seçime hazırlık gibi duruyor. Ve şu anda belli ki belki de siyasi iktidar ekonomiyle gelmişti biliyorsunuz iki bin bir krizde, tabii başka nedenler de vardı ama gidişinin ekonomiden olmaması için belli ki ekonomik alanlarda bazı tedbirler, bazı kararlar alacak ama bir de şu var, önümüzdeki iki ay içinde de ödenmesi gereken, yani bu yüklü miktarda bu dış borcumuz var ve o dış borcu da yine hani bu Katar'la, Çin'le ya da Japonya'yla yapılan swap anlaşmalarıyla mı yapacak onu da bilmiyoruz ama şu var ki gerçekten ekonomi de bir taraftan ciddi bir alarm veriyor diyerek bu yayını bitirelim. Bakalım hani bu belki bunların etkisini bir önümüzdeki birkaç gün daha konuşmaya devam edeceğimizi ben düşünüyorum. Evet, Murat Aksoy'la Akılda Kalan'da da bitirdik bugünkü yayını da. Umarız bu olağanüstü gelişmeler devam ederse belki yarın, yarın da bir yayın yaparız. Olmazsa çarşamba günü diyerek. Evet, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle.